Mesut başla bakayım.
Resimlerle abdestin alınışı. bir. Önce kollar dirseklerin yu- yukarısına kadar sıvanır. Sonra niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye niyet edilir. Ve Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim okunur.
Evet.
iki. Eller bileklere kadar üç kere yıkanır. Parmak aralarının yıkanmasına dikkat edilir. Parmaklarda yüzük varsa oynatılıp altının yıkanması sağlanır.
Evet.
üç. Sağ avuç ile ağza üç kere ayrı ayrı su alınıp her defasında iyice çalkalanır.
Evet. Ammar devam et.
dört. Sağ avuç ile bunun, buruna üç kere ayrı ayrı su çekilir. beş. Sol el ile süm, sümkürerek sümküre,